Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar, çok güzel bir gün diliyorum. Konumuz sağlık, her zaman olduğu gibi kronik prostatit konuşacağız. Özellikle beyler ekran başına diyorum. Üroloji uzmanı operatör doktor Cüneyd Sevinç şu anda yayın konuğum. Konumuz kronik prostatit. Hocam hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi sabahlar.
Ee, konumuz kronik prostatit.
Evet.
Ee, kronik prostatit nedir ve hangi tipleri vardır diyorum.
Evet, yani prostat organı e, artık yavaş yavaş her erkeğin gün, e, gündeminde ve bilgisinde olmaya başladı. E, idrar yolunun hemen altında yer alan, sperm kanallarıyla idrar kanalının birleşmesi görevini üstlenen ama belli bir yaştan sonra büyüyerek idrar akımını zorlaştıran ve kansere de dönebilen bir organ. E, belli bir yaşlara gelmeden gençlerde ise prostatın iltihapları söz konusu. Yani e, diyelim ki ellili yaşlardan sonra prostatın büyümesi, altmışlardan sonra kanseri risklidir. Ama gençlerde yirmi elli yaş arası grupta da prostat iltihapları e, çok sıkıntılı bir hastalık. Prostat iltihabı, prostat içine bir mikrobun girmesi, yerleşmesi ve aynı sinüzit gibi buradan çıkmakta e, dirençli olması. Prostatın böyle bir özelliği var. E, bu mikrobun girişi nasıl? Genellikle cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar. Bu enfeksiyonlar e, idrar yolundan hareket ederek idrar yolu boyunca geçip prostat içine yerleşebiliyor ve yeterli sürede hızlıca tedavi olmadığı durumlar, durumlarda prostat içinde çok uzun süre kalabilen çok kronik bir enfeksiyon meydana getiriyor.
Hı hı. Evet, ne kadar kötü değil mi?
Evet.
Esasında hani kronikleşmesi kötü tabii.
Evet.
Peki kronik prostatin en sık görülen belirtileri nelerdir?
Evet, şimdi erkekte bu mikrop prostat içine yerleştiği zaman prostatta bir ödem, şişlik meydana getiriyor. Her iltihabın yaptığı gibi olduğu dokuda bir ödem, şişlik meydana getiriyor. Ve ağrı, tabii beraberinde ağrı meydana getiriyor.
Ağrı.
Bu ödem prostatın içinden geçen idrar yollarının kısılmasına, tıkanmasına, daralmasına neden oluyor. Ve hastanın idrar akımında bozukluk, idrar sırasında yanma, oturduğu bölgede böyle sanki bir pimpon topu üzerine oturuyorum, sanki bir tenis topu üzerine oturuyorum der hastalar. Çünkü tam bu oturduğumuz bölgede prostat, burada bir ağrı, testise, penise, pelvik bölgeye vuran değişik ağrılar e, meydana geliyor. İlk enfeksiyon bulaştığı zaman genelde hastalar basit bir antibiyotik tedavisi alıyorlar ve hastaların bir kısmı bununla iyileşse de büyük bir kısmında prostat içinde mikrop yerleştiği zaman daha kronik kalıcı ağrılar meydana getiriyor. Geçmeyen bir pelvik bölge ağrısı diyebiliriz.
Hı hı. Peki kronik pelvik ağrı sendromu, e, C P R S değil mi hocam?
Evet. Evet, evet.
C P R S arasındaki fark nedir?
Kronik pelvik ağrısı. Evet, şimdi bu prostatin iki tipi var. Bir bakteriyel olanlar, bir de bakteriyel olmayanlar. Ee, yıllardır bu konu çok tartışılıyor ve araştırmalar yapılıyor. Aslında e, bir görüşe göre bunların hepsinin başlangıcı bakteriyel.
Yani bir bakteri dışarıdan kapılıyor. Genelde cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlarla. Ama bazı insanlar var ki ben hayatımda hiç böyle bir cinsellik yaşamadım, hiçbir e, bir şey yapmadım, niye bende oluyor diyor. Bunlarda da işte bakteriyel olmadan olmayan non-bakteriyel prostatit dediğimiz daha zor, daha zor iyileşen çok daha kronik bir konu. Bunun sebebi bazen pelvik kasların spazmı, bazen otoimmün hastalık dediğimiz vücudun kendi kendine reaksiyonu. Bazen de aslında bakteriyel başlamış ama yeterli antibiyotik tedavisini alamadığı için bakterilerin ölüp prostat içindeki hasarın devam ettiği kronik bir tablo ortaya çıkıyor.
Hmm, evet. Peki bu hastalığın kesin nedeni belli mi hocam?
Evet, yani bunda gerçekten belirli değil.
Yoksa çok faktörlü mü?
Çok faktörlü e, ve kesin nedeni bilinmiyor.
Hı hı.
E, bakteriyel prostatitler zaten bir bakteri kapılması, bazen bir e, sonda uygulamasından, bazen bir e, taş düşürülmesinden, çoğu zaman cinsel yolla kapılan enfeksiyonlardan bakteri girmesi ve prostatit yapması, bunu anlayabiliyoruz. Ama hiçbir bakteriye maruz kalmadan bunu olan insanlar var. Bunlar da işte otoimmün hastalıklar, pelvik taban kaslarının spazmı gibi sebepler aranıyor. Ama olan şey aynı. Sonuçta prostat içerisindeki dokular iltihaba uğruyor ve dokuların şekli bozuluyor, düzgün yapısı bozuluyor. Prostatın bezlerinin salgı üretmesi lazım. Bu salgının spermi zenginleştirmesi lazım. Ürettiği salgı dışarı atamıyor prostat, içinde hapsoluyor ve aynı sinüzit gibi basınçla prostat içinde bir şişmeyle rahatsızlık vermeye başlıyor.
Hmm. Peki hocam, kronik prostatit tanısı için hangi testleri yapıyorsunuz?
Evet, şimdi burada e, enfeksiyon olan bölgeden her zaman bir örnek almak isteriz. İşte kulağınızda akıntı varsa oradan bir örnek alıp bunu bir kültür vermek isteriz. Prostatta ise e, içinden idrar geçer, idrara bakteri bulaşmayabilir. E, ejekülasyon sırasında dışarı çıkan meni de yine oradaki enfeksiyona rastlanmayabilir. O yüzden prostatta e, erkeklerin hiç hoşuna gitmeyen prostata masaj yaparak, yani makattan rektal muayene ile biz prostatı muayene ederken daha da sert bastırarak prostat içindeki o akıntıyı sanki sivilceyi sıkar gibi, iltihabı sıkar gibi akıtarak aldığımız örnek bizim için değerli. Bunun dışında hiçbir test, kan testleri, idrar testleri, M R'lar, ultrasonlar hiçbir şey yeterli sonuç vermiyor. Sadece M R bazen manyetik rezonans M R özel bir şekilde multiparametrik çekilirse orada prostatin bulgularına rastlanabiliyor.
Hı hı.
Ama prostatin tanısında en değerli yöntem mas-, prostat masajıyla alınan, e, akıntı örnekleri.
Hmm, akıntı örneğinden sonuç.
Bakteriye bakılıyor. Ona göre hangi bakteri var? Bakteriye has tre-, e, özel tedavi yapılmaya çalışılıyor.
Evet, esasında bayağı zahmetliymiş.
Zahmetli, evet.
Evet.
Yani erkeklerin, kadınlarda idrar yolu kısa.
Erkeklerinki daha da...
Mikrop kapmak kadınlarda çok kolay.
Hı hı.
Her kadın, daha doğrusu yüzde seksen kadın hayatının belli bir kısmında sistit yaşar.
Hı hı.
Erkeklerde bu oran düşük. yüzde on on beş kadar erkek mikrop kapar ama kaptığı zaman da e, çok daha iyi yerleşir.
Ha.
Prostat içinde kronik olma eğilimi çok daha yüksektir.
Evet, daha ağır diyebiliriz değil mi?
Daha ağır bir tablo oluşturuyor.
Daha ağır bir tablo oluşturur. Peki başka hastalıklarla karışma ihtimali var mı hocam?
Evet, şimdi bu e, pelvik bölgede ağrı, tahlillerde bir şey çıkmamış, hastaya verilen antibiyotikler fayda etmiyor çoğu zaman. E, ve bu zaman e, bu sefer başka hastalıklar düşünülmeye başlanıyor. Mesela bizim hastalarımızın çoğu bir kasık fıtığı ameliyatı olmuştur. Çünkü kasık fıtığıyla karışır.
Hı hı.
E, aynı benzer ağrıları yapar. Hasta bir film çektirir, ultrasonografide kasık fıtığı başlangıcı var. Hadi bunu düzeltelim bari denir. Kasık fıtığı ameliyatı olur ama ağrısı devam eder. Kronik prostatit böyle gizli bir hastalıktır. Bazen rektal hastalıklar, hemoroid gibi, anal fissür gibi bunların yaptıkları ağrıyla karışır. Bazen e, bağırsaktaki divertikülitlerle karışır. Buradaki sıkıntı tedaviler prostatit üzerinde çok yetersiz, çok az etkili olduğu için kronik hale gelmesi ve diğer hastalıklarla karışmasıdır.
Hı hı. O da tehlikeli.
Çok, yani apandisit ameliyatı olmuştur bunların çoğu.
Çok. Evet.
Varikosel dediğimiz bizim testiste ağrı yapan çok e, bilinen bir hastalık var.
Evet.
Bu hastalarımızın çoğu birkaç kere varikosel ameliyatı olmuştur. Ağrısı geçmedikçe varikosel nüksetti zannedilip. O yüzden tedavisinin çok dikkatli bir şekilde özenle ve güzelce yapılması gereken bir hastalık.
Kesinlikle. Peki kronik prostatit için ilaç tedavileri nelerdir? Yine antibiyotikten mi geçiyor yollar hocam?
Evet. Ee, şimdi Batı tıbbında e, bu işin tedavisi aslında bin dokuz yüz yetmişlere kadar prostatın içindeki sıvıyı akıtmak için masaj yaparak, prostatı ezerek defalarca içindeki sıvıyı akıtıp antibiyotikleri böyle vermekti. Daha sonra bunun çok konforsuz, işte erkekler hep korkar bu rektal muayeneden, hep şaka konusudur. Ee, çok çekindiği için ilaçlar da geliştikçe bu terk edildi, sadece ilaçlara geçildi ve Batı tıbbında altı hafta boyunca prostata antibiyotik veriliyor ki çok uzun bir süre, antibiyotiklerin yan etkileri ortaya çıkabiliyor. Prostat gevşetici e, ilaçlar veriliyor, ağrı kesiciler veriliyor, bazen antidepresanlar veriliyor. Çünkü bu kronik hastalıklar hep depresyona sokuyor insanı.
Aa. Doğru, doğru.
E, kadınlardaki sistit de.
Geçmiyor, sürekli tekrarlıyor çünkü.
Evet, devamlı bir ağrı var, devamlı bir hassasiyet var ve bir türlü hiçbir tedaviye cevap vermiyor.
Ağrı var.
Antidepresanlar kullanıyor. Doğu tıbbında ise özellikle Rus tıbbında halen prostat masajı devam ediyor.
Hmm.
Ee, biz şimdi tam aradaki bir ülke olduğumuz için bizde de bazı doktorlar prostat masajıyla bunu tedavi eder, bazı doktorlar prostat masajı olmadan. Ben şahsen prostat masajına inanıyorum ve çok faydasını görüyorum. Bu yüzden prostat masajıyla tedavi ediyorum. Yani hasta geldiği zaman Eğer birçok doktor gezmiş, tedaviler almış ve tedavi olamamış bir hastaysa biz orada prostat masajı yaparak önce bir sıvı alıyoruz. Onu e, tahlile gönderip e, hangi bakteri var bunu ortaya koyuyoruz. Sonra ona göre antibiyotik veriyoruz ama beraberinde mutlaka prostat içerisindeki sıvıyı da akıtıcı prostat masajı yapıyoruz. Bu şekilde başarı oranı daha istenilen seviyelere yüzde seksenlere kadar anca çıkıyor. Yine yüzde yüz başarısı olan bir hastalık değil.
Oo, evet, yüzde yüz değil yani, yüzde seksenler.
Evet. Yani tedavi edilebilir bir hastalık ama yok edilebilir olmadığı bir hasta grubu var.
Ama yani adı üstünde kronik sonuçta.
Evet.
Evet.
Bir kısım hastada tamamen yok edilebiliyor. Bir kısım hastada anca dönemsel tedavilerle hasta rahatlatılıyor. Hasta altı ay sonra yeniden geliyor.
Bir daha geliyor, ben tekrar oldum diyor.
Bir daha tedavi bu sefer iki sene sonra bir daha geliyor. Bir daha tedavi beş sene sonra tekrar geliyor. Böyle kronik bir tedavi edilebilir durum.
Hı hı. Sanki biraz, yani benim hissettiğim hocam, doğru mu bilmiyorum ama yani e, bağışıklık sistemiyle de alakalı bir şey mi?
Evet. E, Şimdi bazı hasta buna yakalanırken bazısı niye yakalanmıyor? Dediğiniz doğru. Belki o bağışıklık sistemi düşük olan insanları buluyor. Veya içeride kronik, kronik prostatin e, tam tedavi edilememiş bir, bir hali var. Bağışıklık sistemi düştüğünde hemen aktive oluyor.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ağzınıza sağlık. Ne güzel anlattınız, bilgilendirdiniz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bekleriz tekrar.
İnşallah yeniden görüşürüz.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla en güzel sağlık haberleriyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın, hemen geliyorum.